Merhaba arkadaşlar, bu sorumuzda x uzunluğu istenmiş. Şimdi yapacağımız şey burada. Öncelikle BE'yi uzatıp ve şuradan BE eşit ET çizmek. Bunu çizdiğim zaman TC'yi çizersem E noktası orta nokta, D noktası orta nokta. Demek ki X uzunluğu orta tabandır. O halde burası 2x'tir. Peki A'dan T'yi çizersem tepeden tabana inilen dikme 2'ye böldüğü için burada bir ikizkenar üçgen var. Bu 12 ise burası da 12. Tepesi açıortay 2A ise burası da 2A, A kaldı. Şimdi yaptığımız şeyde baktığımız zaman burada AD'nin TC'ye paralel olduğunu gördük. Bu açı A, ters açı burası da A. Burası A, burası A. Demek ki burada da ikizkenar üçgen var. 2x 12, x buradan 6'dır deriz.